Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber bir bursluluk sınavı nasıl sadece son hafta çalışarak kazanırsınız bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak son hafta yapmanız gereken önemli taktikler ve tavsiyelerden bahsedeceğim. Ben nasıl çalıştım ve nasıl kazandım bunlardan da bahsedeceğim. Bir de ben kaç puan aldım ondan bahsedeceğim. Evet, hazırsanız bursluluk sınavı hikayemi anlatmaya başlıyorum. Bilmeyenleriniz için ben şu anda onuncu sınıfa geçtim. Ve ben bursluluk sınavına beşinci sınıf, altıncı sınıf ve yedinci sınıfta katıldım. yedinci sınıfta kazandım. Yani ortalama iki yıldır falan bir bursu alıyorum. Bilmeyenleriniz için biraz bursluluk sınavından bahsedeyim. Bursluluk sınavı devletin belli şartlar üzerine yaptığı bir sınav. Bu şartlar örneğin hani bir ailenin aldığı ortalama maaş gibi. Bu şekilde şeyleri merak ediyorsanız internetten araştırabilirsiniz. Ben sadece böyle kısaca bir bahsedeceğim. Bu sınavı kazanabilmeniz için belli bir puan üzerinde almanız gerek. Bir de kontenjana girebilmeniz gerek. Eğer kazanırsanız devlet size aylık belirli bir para veriyor. Ve bu lisenin sonuna kadar da devam ediyor. Şimdi gelelim ben nasıl kazandım? E, neler yaptım, özellikle son haftalar neler yaptım bunlardan biraz bahsedeyim. İlk önce beşinci sınıftan başlayacağım. E, böyle bir bursluluk sınavı olduğunu ben kuzenimden öğrenmiştim. O da beşinci sınıfta girmişti ve kazanmıştı. E, ben de böyle bir şansımı denemek istedim. Açıkçası o yıllarda pek çalışmadım. Çünkü hani daha pek bir şey bilmiyorum açıkçası bursluluk sınavıyla alakalı. Dedim bir şansımı deneyeyim. Girdim beşinci sınıfta ee, ve baraj o zamanlar galiba dört yüz kırk falandı. Ben de dört yüz yirmi böyle bir şey aldım ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ve kazanamadım. Dedim bir daha deneyim şansımı sonraki yıl. Ve altıncı sınıfta da girdim. Ama ben altıncı sınıfta çok çalıştım cidden. Böyle abim önceki senelerde çıkmış bursluluk sorularını bana getiriyordu. Ve işte dakikasını tutarak falan çözüyordum. Daha sonra abimle kontrol ediyorduk. İşte yanlışlama falan bakıyorduk. Yani altıncı sınıfta cidden çalışmıştım. Ama beşinci sınıfta çalıştığımı söyleyemem ama altıncı sınıfta çok çalışmıştım. Bol bol soru çözüyordum. Ek olarak okul kitaplarından falan özetler çıkarıyordum. Böyle işte notlarım vardı. İnternetten araştırıyordum. İnsanlar nasıl kazanmış, ne, ne gibi sorular soruyorlar vesaire. Sonra ben altıncı sınıfta girdim. Ve tam olarak hatırlamıyorum ama iyi geçti diye hatırlıyorum sınavımın. Bir heyecan falan çok yapmamıştım. Tabii ki hani her insanın bir sınava girdiğinde heyecanlı oluyor. Ona hiçbir şey diyemem ama çok böyle abartılacak derece bir heyecanım yoktu. altıncı sınıfın sınav sonucunu İstanbul'da öğrenmiştim. Biz İstanbul'a e, yani teyzemlerin falan yanına gitmiştik. Ben oradan işte açıklandığını öğrendim. Böyle sonuç sayfasını açtım. O zamanlar yine galiba baraj dört yüz kırktı. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama ben yani barajın üstünde almışım. Ben de böyle bir on yirmi puan falan üstünde almıştım. Bir baktım baraj puanının üzerindeyim. Ama kazanamadı yazıyor. Yani çok üzüldüm çünkü çok çalışmıştım. Yani böyle bol bol sorular çözmüşüm. Önceki seneden daha çok çalışmışım. Nasıl kazanamadım? Yani beni açıkçası hani kazanamadı yazsaydı daha çok mutlu olurdum açıkçası. Yani en azından kazanamamışım. Ama burada ben puandan yüksek almışım ama kazanamadı diyor. Sonra biz birçok bu e, Bursluluk sınavıyla ilgilenen yerleri aradık. Yani nasıl söyleyeyim, hani e, bu sonuçlarıyla alakalı ilgilenen. Ve onlar dedi ki işte kontenjana girememişsiniz. Bir de yani ne kontenjanı, o zamanlar bilmiyorum kontenjan olduğunu. Diyorlar ki işte şöyle şöyle bir kişi sayısı vardı. Yani bu kişi sayısının içine girmeniz gerek. Yani mesela yüz kişi ise yüz kişi içine girmeniz gerek eğer kazandıysanız bile. Yani siz mesela dört yüz yirmi bir aldınız, ben dört yüz yirmi aldım. Ee, ikimiz de barajı geçtik ama siz benden yüksek olduğunuz için kontenjana giriyorsunuz. Ama ben ne kadar puanım yüksek olsa da giremiyorum. Bu şekilde bir şey kontenjan. Çok üzüldüm, çok ağladım açıkçası. Yani çünkü çok emek vermişim. Dedim ben bir dahaki seneye girmiyorum. Yani bitti artık bursluluk sınavı benim için. Evet, yerde oturduğum için şu an oturuş pozisyonum değişti. Ayağa doğru kalktım. Çünkü ayaklarım çok ağrıdı. Biraz bu şekilde konuşayım. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi gelelim yedinci sınıfa. yedinci sınıfta benim bursluluk sınavına girme gibi niyetim yoktu. Annem çok fazla ısrar etti. Ama yani iyi ki de girmişim çünkü kazandım. Peki nasıl kazandım? Biliyorsunuz ki sekizinci sınıfta L G S sınavı var. Bu yüzden bizim okulumuz her hafta sonu cumartesi günü deneme sınavı yapıyordu. Sözel sayısal diye. Ben onlara katılmıştım ve her hafta sonu giriyordum. Yanlış bilmiyorsam ikinci dönem mi başladı bu deneme sınavı şey? Yani birinci dönemin sonu gibi başladı. Biz galiba bir iki, bir iki hafta gittik cumartesi günleri yani. Ondan sonra ikinci döneme girdik diye hatırlıyorum. İşte hep deneme oluyorduk. Ek olarak ben de çalışıyordum. Çünkü önümüzdeki sene L G S sınavına gireceğim. Hem ondan dolayı da çok fazla çalışıyordum. Ondan sonra işte bursluluk sınavından sonra böyle bir iki hafta falan kalmış. Yani ben tabii ki hiç girmek istemiyorum ama artık yani kayıt falan yaptırmışız. Göz ucuyla falan önceki bursluluk sınavı sorularına falan filan baktım ama yani hiç altı sınıfta baktığım gibi bakmadım. Zaten dediğim gibi hani çalışıyorum önümüzdeki yıl L G S sınavı olduğu için. Sonra bursluluk sınavının olduğu gün geldi. Bursluluk sınavı sabahtı. Biz e, bursluluk sınavının olduğu okula gittik. İşte ben, annem, bir de babam var. Dedim ki onlara işte ha çok umut beklemeyin. Sınava gireceğim ama kazanabilirim, kazanmayabilirim. Zaten geçen sene girmişim. Hani bir durum atlatmışım. Dedim çok umut beklemeyin. Öyle giriyorum yani şansımı denemek için. Önümüzdeki yılda L G S sınavı var. Nasıl bir ortamda sınav olacağız? Ona da alışmış olurum diye girdim açıkçası. Dedim işte çok umut beklemeyin. Giriyorum sınava. Daha sonra sınav yerine girdim. Sıraya falan oturdum. Hiç heyecanım yok. Çünkü yani sıfır umut. Hiç beklemiyorum bir umut. Yani bir umudum yok sınavdan. Girdim. Çok güzel geçti sınavım. O kadar güzel geçti ki yani sınavdan aşırı mutlu çıktım. Dedim annem gibi çok güzel geçti. Yani artık kazandım kazanmadım bilmiyorum ama çok güzel geçti. Sonuçlar bir iki ay sonra falan açıklanıyor diye biliyorum. Bir de o ara köye gitmiştik. Bir süre köyde kaldık. Ve ben sonucumu köyde öğrendim.
Yani internet falan çekmiyor zaten. Ben abimden bekliyorum. O Antalya'daydı, köye gelmemişti. Sonra işte dayımdan öğrendim ben. Dedi ki bursluluk sınavını kazanmışsın. Ben inanmadım. Yani dedim ki şaka falan yapıyor belki. Sonra abim aradı, dedi kazanmışsın. Yine ben böyle pek inanmış değilim. Bana fotoğrafını gönderdi. Kazanmışsın yazdı. Ben o kadar çok mutlu oldum ki anlatamam. Çünkü yani dediğim gibi hiç umudum yoktu sınava dair. Tabii iyi geçtiğini biliyordum ama kazanacağımı düşünmemiştim. Yani aşırı mutlu oldum açıkçası ve yedinci sınıfın yaz tatilinden bu zamana kadar da e, burs alıyorum. Ve diyorum ki iyi ki girmişim, iyi ki annem zorlamıştı o sınava girmişim. Gördüğünüz gibi ben hiç umut beslemedim sınavdan. Çalışmadım bile yani son haftalar falan. Ama girdim ve kazandım. Burada size şunu söylemek isterim. Siz bu sınava girdiğinizde ister kazanın ister kazanmayın. Hiçbir şekilde elinizde kaybedeceğiniz bir şey yok. Sadece şansınızı denemek için giriyorsunuz. Yani belki kazanırım gibi. O yüzden cidden heyecan yapmayın diyeceğim. Ama bu heyecan yapmayın lafı da artık çok klasik bence. Yani çünkü herkes bir sınava girdiğinde heyecan yapıyor. İnsan çevrende tanımadığın insanlar var. Onlar stresli, sen onlara baktıkça stresli oluyorsun. Bu yüzden tabii ki minik stres oluyor. Ama yani kaybedeceğiniz bir şey yok. O yüzden böyle gönül rahatlığıyla girebilirsiniz sınava. Yani şansınızı denemek için bence bu sınava girin. Ve birazcık olsa da belki heyecanınız olur. Ama kazansanız da kaybetseniz de hiçbir şekilde umudunuzu kaybetmeyin. Ertesi sene bir daha girin. Olmadı bir daha girin. Bir daha girin. Yani hem kendiniz denersiniz. Hem L G S sınavına girecekseniz de onun içinde böyle bir e, ön başlangıç olur. Hani o ortamı öğrenmek, e, o ortamda sınavda bulunmak gibi. Kaç puan aldım ondan biraz bahsedeyim. O zamanlar baraj dört yüz kırktı. Yanlış hatırlamıyorsam. dört yüz altmış da olabilir ama dört yüz kırk diye hatırlıyorum. Ve ben dört yüz yetmiş puan aldım. Ama küsürlüydü yani. sıfır virgül bir şeyler miydi, altı virgül bir şeyler miydi bilmiyorum. Benim bursluluk sınav hikayem bu şekildeydi. Şimdi sizlere son hafta vereceğim taktiklerden bahsedeyim. Ee, eğer daha önce hiç bursluluk sınavına girmediyseniz ve ilk defa bursluluk sınavına girecekseniz bence önceki yılların çıkmış bursluluk sorularını çözmenizi öneririm. Çünkü cidden onların faydası oluyor. Yani onlara benzer sorular çıkıyor. Ne kadar farklı sorular yapabilirler ki? Önceki senelerin sınav sorularını çözmeye çalışın. İnternetteki bu bursluluk sınavı soru çözümlerine falan bakın. Bu şekilde yani ilk girişinizi de bu şekilde yapabilirsiniz. Benim gibi okulunuzda falan deneme oluyorsanız yani çok da şey yapmanıza gerek yok yani. Çalışmanıza da gerek yok yani. Girin. Şansı tutar belki deyin. Ve belki kazanırsınız ya da kazanmazsanız boş verin. Yani ister kazan ister kazanmayın. Dediğim gibi kaybettiğiniz hiçbir şey yok bu sınavda. Bu şekilde video bu kadardı. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Ve birazcık olsa da sizlere tavsiyeler verebilmişimdir. Sizlere güveniyorum ve yapabileceğinize de inanıyorum. Stres yapmayın. Çok rahat bir şekilde sınava girin. Çok rahat bir şekilde kalemi elinize alıp soruları çözmeye başlayın. Evet, sizleri seviyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.